Sonunda Elif Sinem'i kaçırdım. Kendi evime getirdim. Baygın kız bir türlü uyanmıyor ya. Neyse şuraya yatırayım da burada uyanır. Annesi de peşimdeydi bu arada. Neyse hadi Elif'i yatıralım şuraya. Elif Sinem sen uyanana kadar ben bir yere gidip geleceğim. Geldiğimde uyanmış olur o zaman işte Elif Sinem'in buradan kurtulma şartını söyleyeceğim. Hadi bakalım gidiyorum ben annesi gelmeden. İşte burası. Murat işte burası. Demir adamın yeri burası, gel.
Ne oldu?
Elif Sinem'i kaçırdı ya.
Evi burası mı? Nerede acaba?
Nerede bilmiyorum, şunun içinde olabilir mi?
Şuradan gidelim.
Buradan mı gidelim?
Yok yok şuradan gidelim evet.
Bura başka bir yöne gidiyor. Bu tarafa gidelim gel. Elif. O kesin onu buraya getirdi.
Elif.
Elif. Burada oyun parkı var. Şuranın içinde olabilir mi Murat? Bir tane kutuyu açsana.
Bilmiyorum.
Aç orayı, aç aç kapıyı açsana bir tane. Aç bakayım. Ki.
Hadi. Bura değil, bura değil, bura evi, evi, buraya girmiyorum evet karanlık.
Ne oldu ya? Karanlık mı orası? Elif. Neredesin anneciğim? Lütfen ses ver. Murat Elif Sinem'i bayıltıp kaçırmış demir adam ya. Şunun içine koymuş olabilir mi?
Elif.
Burada da yok. Ah işte orada. Koş Murat koş. Elif Sinem'i bulduk. Demir adam nerelerde? Demir adam yok. Kızımı buraya bırakmış gitmiş.
Elif.
Elif.
Elif kalk kızım.
Elif anneciğim uyan, biz geldik.
Elif.
Anneciğim seni buraya yatırmış baksana Elif. Anneciğim. Anneciğim sen kalksana. Nasıl bir şeker yedin, çikolata yedin de böyle uyudun ya? Nasıl bir şey yedin de bu kadar uyudun Elif?
Renkli çikolata şekerleri demir adam bana vermişti.
Ay, hemen buradan gitmemiz lazım.
Demir adam geliyor.
Ya ne demir adam ya? Bir bu çıktı bizim başımıza ya. Elif burada bekle anneciğim, ben onunla konuşacağım, tamam mı? Siz mi geldiniz ya? Buradan hiçbir yere çıkamazsınız. Her yeri kilitledim. Tek çareniz bu parkurları tamamlamak. Ondan sonra Elif Sinem'i alıp gidebilirsiniz. Anlaştık mı? Ya ne parkur ya? Biz evimize gitmek istiyoruz. Sen niye Elif'i buraya getirdin?
Tamam anne, parkura geçtim.
Dur anneciğim dur, ne parkur ya? Ben gidiyorum, ben gelene kadar burayı tamamlayın. Eyvah Murat! Murat neredesin? Murat biraz önce buradaydı. Murat nereye kayboldun Murat?
Ne oldu Zehra? Demir adam mı geldi?
Ya demir adam geldi, sen nereye gittin ya?
Ne oldu, ne dedi?
Burayı her yeri kilitlemiş, bu parkurları tamamlamadan hiçbir yere gidemez diyor. Bu Survivor parkurunu tamamlayacakmış Elif Sinem.
İyi hadi hemen tamamlasın. Tamam tamamlasın burayı.
Hadi gel bakalım Elif'e yardım edelim. Elif tek başına tamamlayamaz. Murat tut alttan Elif Sinem'e. Kolların ağrıyacak anneciğim ya. Murat yardım et, hızlıca yapsın. Hadi bakayım anneciğim. Hızlıca. Sesler geliyor dışarıdan. Hadi anneciğim, aferin kızıma, bunu tamamladık. Sıra geldi diğer parkura. İplerin üzerinden mi geçeceksin Elif? Elif bu ne? Aa, böyle miymiş bu? Hadi bakalım Elif'ciğim, bir de şuradan geç bakalım. Buradaki parkurları tamamlarsak kurtulacağız Murat'cığım. Hadi. Bas anneciğim bas. Mavi ipe, sonra yeşil, sonra mor, sonra sarı.
Ellerimi bırakmasın.
Yok yok eller kaçar.
Hızlıca. Dikkat et, baban, baban tutsun seni düşeceksen.
Yok.
Turuncu, mavi, yeşil, mor tekrardan. Hadi karşıya ulaşman lazım. Süpersin Elif, harika. Şimdi alt taraftan geç.
Buradan geçeceksin şimdi de. Dikkat et, hızlıca köprüden geçiyoruz. Geç anneciğim, geç geç geç. Burası zor galiba. Burası denge tahtası Elif, beni bekle anneciğim. Dur bakalım Elif Sinem geçebilecek mi? Ah eyvah Murat tut Elif Sinem'i. Yardım etmen lazım, düşecek. Mor sarı, hadi renkli tahtaların üzerinden. Geçtik. Oh be, kurtulduk. Şimdi sıra geldi bu tekerlerin üzerinden geçmeye. Murat oradan tutmaya çalış, Elif Sinem düşmesin.
Tutma, bir şey olur.
Demir adam bana kızdı arkadan, tutma yardım etme diyor.
Bir şey olmaz diyor ya.
Yasak diyor yardım.
Nerede demir adam? Burada mı o?
Gitti gitti de aynı geldi geri gitti.
Ah bu demir adam, ah başımıza iş açtı resmen ya.
Yardım etmek yasak.
Geç anneciğim burayı da geç, hadi bakayım geç, kurtulmamız lazım buradan çabuk, akşam oluyor. Hadi gidiyoruz buradan da. Tamamdır, harikasın Elif, süpersin anneciğim, geçebilirsin, yapabilirsin. Hadi. Ah! Sesleri duydun mu? Dışarıda motorlu sesler var. Elif buradan hemen gitmemiz lazım. Ay bir köprü daha mı? Bir köprü daha mı? Ama renkli köprüler çok güzel görünüyor. Bunlar biraz kolay galiba. Elif ne dersin? Dur ben de çıkacağım şuraya. Hadi bakalım sıra geldi bu köprüye. Geç bakalım bu köprüden de. Oo, şimdi dondurma çubuğuna ulaştık. Burada bir tane var. Dur bekle anneciğim.
Şuradan gideceğim.
Oradan buraya çarpacakmış Murat. Minderli alana çarpacak. Hadi burayı da yapalım. Ya burası ne kadar büyük bir alan. Demir adamın parkıymış burası böyle ya. Nereye getirdi bizi şaşkın. Elif Sinem demir adam ta arabayla kaçırdığında çok güzel bir oyun alanım var diyordu. Burayı kastetmiş bak. Wow, harika. Bu güzelmiş ya. Elif ayağını sürtme anneciğim. Tamam. Gel bunu da geçtik. Elif ayağını sürtme. Kalk anneciğim kalk. Şimdi sıra geldi, tekerlerin içinden atlayacaksın hadi.
Hayır, şuradan git.
Şu köprüden mi geçeceksin? Tamam hadi öyle yapalım. Bir köprüden daha geçeceğiz. Dikkat et, düşeceksin. Hızlıca burayı da geçelim. Murat demir adam bizi ta sen yoktun kaçırmaya çalıştığında demişti, biliyor musun? Dinozor kükrüyor arkada, burada dinozorlar da var. Bu köprüden de geçelim. Bu köprü daha böyle iyi sağlam sanki. Tamamdır. Burayı da geçtik. Süpersin. Demir adam nerelerde ya? Murat git de şu demir adamı çağır lütfen de gidelim buradan. Açsın şuranın kilidini falan. Hadi. Ha, aferin kızım, düşeceksin, dikkat et. Harikasın Elif.
Ben geldim.
Dur dur. Demir adam geldi Elif, bekle. Buna çıkmana gerek yoktur belki de. Hayır, tek şartım buradaki parkurun hepsini tamamlayacak. Evet, tam tahmin ettiğin gibi annesi, burası benim oyun parkım. Korkacak hiçbir şey yok. Burası çok eğlenceli ama şu an hiç çocuk yok. Sadece Elif Sinem'e özel burayı böyle kapattım. Ya istemiyoruz biz kapatma falan. Gidelim lütfen ya. Elif, aa Elif çıktı oraya bak, görüyor musun? Tamam şartlı, tamam şartları tamamladık mı? Tamamladın tamamladın, gideceksin. Dur Elif hadi in, tamam hadi gitsin. Annen çok kızıyor hadi. Elif'in anneciğim son kez şura kaldı, gel. Şuradan da geçtin mi? Daha mı var, burası mı var? Aa hemen içine girdi şaşkın bak ya. Gel bakayım anneciğim. Gel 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 gel, dikkat et, harikasın. Bak demir adam da arkadan geliyor, görüyor musun? Hadi geç bakayım.
Burayı da geçmek zorunda mı demir adam? Evet burayı da geçecek. Hadi Elif göreyim seni. Geç. Hadi Elif Sinem burası son aşama. Burayı da halledersen göndereceğim seni. Hadi Elif. Demir adam yardım etsene ya. Harikasın Elif. Hadi çık bakayım. Çık son, son tarafa dokun. Sonuncuya dokun. Kabul edeceğim. İşte bu. Harikasın. Hadi gidebilirsin. Hadi. Ben de geleceğim sizinle. Sizin arabaya bineceğim. Aa ne münasebet ya. Sen dursana evinde. Bura benim evim değil. Oyun alanım. Evime götürün beni hadi. Elif girme oraya anneciğim girme. Girme girme gel buraya gel. Ya bu demir adam diyor ki beni evime bırakın burası benim oyun alanım diyor. Bırak.
Burası senin evin.
Evet burası senin evin bak senin evin burası bak.
Bak oraya.
Hadi Elif. Baban nerede? Murat. Murat nerede? Ya bağırıp durma Murat araba da bizi bekliyor. Beni de götürecek hadi. Kankam oldu o benim. Beni eve bırakacak. Bana niye sormamış seni bırakacağı için ya? Aa şuna bak. Elif. İyi tamam gel tamam. Of yolda bir yerde atarız seni. Ya ne demek atmak? Ne olur sanki bıraksanız ya. Tamam tamam hadi sen git önden biz geliyoruz. Elif ne yaptın? Aa, tekrar gitmiş oraya. Burayı çok sevdi galiba. Elif anneciğim gel buraya ya. Şaşkın kız ya. Hadi gel gidiyoruz gel. Yeter bak kimseler kalmamış burada. Hadi gidiyoruz.
Bir tane daha.
Bir tane daha mı yapacaksın? Hadi bir tane daha yap öyle gidelim.
Beni götürsen oraya kadar.
Ben mi götüreceğim? Hadi gel götüreyim seni. Hop çeke çeke götüreyim Elif Sinem'i. Buradan böyle kayacakmış. Hadi hadi ayağınla bas it kendini. Aferin kızıma hadi. Hadi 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 hadi. Harikasın Elif. Bırakıyorum Elif.
Hayır dur dur. Biraz daha yukarı var.
Dur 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 dur. Ve son bir kez daha Elif Sinem. Dinozor sesleri geliyor. Buradan kaçmamız lazım hemen. Hop. Harika. Çok güzel. Gidelim artık. Elif hadi gidiyoruz. Babam bizi bekliyor.
Hadi nerede kaldınız? Gideceğiz ya.
Aa Murat sen arabadan indin mi?
Evet indim ya.
Elif Sinem demir adam nerede? Murat demir adam arabaya gitmişti.
Evet arabaya gitmişler.
Bak Elif orada konuşan papağan var, onu gördün mü?
Baba diyor.
Gel. Gel bak gel. Galiba demir adam papağana dönüşmüş olmalı. Bu kesin cadının işi. İyi yapmış, oh yapmış. Bakayım demir adam sen mi? Aa Elif bak bunun da kafası mavi.
Mama.
Bak. Merhaba. <laughs>
Aa!
Bu kesin demir adam. Merhaba diyor ya.
Merhaba.
Niye korktun Elif?
Merhaba.
Korkma anneciğim ya. Bak merhaba diyor.
Baba.
Papağan sayesinde demir adamdan kurtulduk. Hadi gidiyoruz. Bak hala bağırıyor papağan. Gördün mü Elif? Hadi anneciğim gidiyoruz hadi. Araba nerede Murat? Demir adam kaçırdı mı yoksa arabayı?
Yok ya ne kaçırmaz, içeride arabamız var.
Hadi Elif gidelim anneciğim. Murat arabaya bakmamız lazım. Elif Sinem arabayı kaçırmış olabilir demir adam.
Hemen gel.
Anahtar üzerinde mi koydun?
Evet üzerinde koymuştum ya.
Aferin Murat gerçekten papağandan korktu kaçtı derken arabayla kaçtı galiba.
Ya şaka yaptım, şaka şaka burada.
Ha araba burada iyi bari. Neyse arabamızı bulalım da gidelim hadi anneciğim. Elif Sinem'e harika bir sürprizim var. Şimdi kardeş payı oynayacağız. İşte bu tatlı şekerlerle kardeş payı yapacağız. Elif Sinem. Aa ne yapıyorsun? Ay maymun mu aldın kendine? Sarılan maymun çok güzelmiş anneciğim.
Ben onu...
Çok yakışmış. Elifciğim bak ne getirdim. Renkli renkli jelibonlar. Bak ne yapacağız biliyor musun? Aa tabak getirmeyi unuttum anneciğim. Koş tabak getir. Kardeş payı oynayacağız seninle birlikte şimdi. Bakayım neler var. Karpuzlu varmış.
Solucan var. Burada ne varmış? Kirazlı varmış. Elif Sinemciğim bir tabak senin, bir tabak benim.
Ben varken.
Şimdi bir tane o çubuk jelibondan al. Bir tane de bana koy. Tamam mı? Bir tane de bana koy. Bir tane kiraz kendine al. Bir tane de kiraz bana koy.
Sen de solucan.
Tamamdır. Solucan al. Solucan çok tuhaf değil mi Elif Sinem? Solucandan da aldık. Şimdi çubuk jelibon bir tane daha istiyorum.
Hmm. Adıluttan koyayım.
Çubuk jelibon istiyorum bir tane daha.
Dur adıluttan.
Ahudududan da koyalım. Elif Sinem elinle koy. Aa o bitişikmiş Elif. Neyse şimdi sıra geldi.
Yine uzun şey.
Tamam uzun jelibonlardan alalım. Kaç tane koydun Elif? İki tane bana, iki tane sana.
Balıklardan alalım.
Balık da mı varmış? Aa balıklara bak çok güzel görünüyor.
Karpuz alalım.
Başka bunun içinde neler var Elif? Sürpriz. Elif birini mi bekliyorduk anneciğim?
Biraz. Hayır.
Elif Sinem emin misin? Birini çağırmadın değil mi?
Hayır çağırmadım.
Senin işin belli olmaz. Yine sen mesaj falan atmadın kimseye galiba.
Hayır.
Hadi bakalım. Aç bakalım ev kim gelmiş? Ben geldim, ben geldim. Bakın tabak getirdim. Komşu tabağı boş çevrilmez. Ay Elif Sinem, bak görüyor musun canım çok tatlı şeyler çekti. Gel bakayım kız. Ay şu kafandaki güzelmiş, getir de ben takayım onu. Benim saçım daha çok. Tak bakayım. O güzel oldu mu? Yakıştı mı bana da? Hadi neyse boş ver. Elif Sinemciğim bak ne getirdim. Şey e, azıcık varsa. Dur kız şaşkın. Dur dur dur. Elif ne Dur kız. Şey varsa birazcık jelibon alabilir miyim? Aa komşu dediğin şeker ister tuz ister ne jelibonu? Dur Elif bekle bir tane anneciğim ya. Hayır ben jelibon falan vermek istemiyorum. Ya ben sizi marketten çıkarken gördüm de. Hadi birazcık da bana verin hadi. Elif Sinem aynı tabaktan getirmiş bakar mısın? Gel bakalım gel birkaç tane verelim sana da hadi gözün düşmesin gel. Elif Sinem koy anneciğim iki tane ondan koy. Birer tane de şunlardan koy gitsin. Dur Elif senin tabağındakileri de bana dök kız. Dur şunları da bana dök. Ya ne yapıyorsun bonus gene başladı Elif Sinem ya. Dur ya bir tane ney mi yetecek benim doldurun işte. Ya Elif hepsini alayım ben en iyisi hepsini alayım. Aa eyvah kaçıyor. Ya verir misin bonus şunu? Elif Sinem dur anneciğim dur çekiştirme. Şekerleri düşürecek hepsi mahvolacak. Ver bakayım sen şunları. Bonus verir misin bize kalmadı. Kızım kaçıyor yakala. Elif. Aa yukarı kaçıyor Elif Sinem. Bunların hepsi benim oldu Elif Sinem. Sen bir tane daha alırsın hadi. Gel kız buraya. Ay Elif dur bunların hepsi dur tamam paylaşalım hadi. Oturup pa- <gasps> Bunlar ne? Bunlar da benim olsun. Elif verme onları sakın. Anneciğim o kocaman jelibonlar onları da gördü ya. Ver kız onu da ver. Elif onları koş sakla anneciğim. Ay onlar daha güzelmiş ben onları yakalayacağım. Ay bonus dur bonus. Eyvah yine başladılar. Elif Sinem verme sakın anneciğim ya. Kızımı düşüreceksin bonus. Elif bana ver anneciğim bana ver bana ver.
Dur dur benim.
Bana ver. Elif anneciğim koş asansörden kaç.
İçeri git hadi içeri atsın.
Elif asansöre bin anneciğim, asansöre bin.
Hadi içeri git.
Tamam gönder onu asansöre. Ver jelibonu da ver.
Atıyorum atıyorum atıyorum.
Atıyormuş gibi yap Elif. Hoppa, asansörün kapısı kapandı. Elif onları saklamamız lazım. Koş. Asansörün kapısına vuruyor. Koş koş saklayacağız. Nereye saklayalım? Nereye saklayalım Elif? Olmaz orası olmaz. Gel gel gel. Elif Sinem gel anneciğim. Birini şu yastığın arkasına saklayalım. Koy bakayım. Ha, birini de farklı bir yere saklayalım. Onu da şuraya sakla, şu köşeye. Şu köşeye sakla ha. Kanepenin altına. Ha, o, ama görünüyor oradan, görünüyor. Altına koy, altına koy, tamam mı? Aferin kızıma. Elif geliyor galiba. Elif asansörün kapısına vuruyor. Elif dikkat et anneciğim. Sen mi açacaksın Elif ya? Elif Sinem aç asansörü. Hii, bonus bayılmış Elif. Al anneciğim kaldır şunu, bir şey olacak. Elif Sinem anneciğim ailesi sonra bize hesap soracak ya. Gel bakalım bonus gel. Dur bakayım, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Kapalı yerde duramıyorum. Bana bir su getirin bakayım. Elif su mu verelim? Su istiyormuş galiba. Elif su isteyip bizi kandırıyormuş. Elif onları arıyor. Onları götürüyor. Büyük paketleri sakladık bulamadı. Elif sen oradan geldin, oradan kaçtı gitti anneciğim. Bonus. Bonus neredesin? Bonus. Aa, bonus kaçıyor. Elif bonus kaçıyor. Koş koş peşinden koş. Hayır anneciğim o su falan istemiyor. Yalan söylüyor. Koş. Yukarı kata çıktı. Hemen gidelim arkasından. Yoruldun mu annem ya? Ben yakalayacağım onu. Eyvah Elif senin odana kilitledi kendini. Koş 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 odana kilitledi. Anneciğim odana girdi, odanı karıştıracak. Orada şekerlemeler yok değil mi? Jelibon falan Zula'da. Bonus açar mısın? Büyük paketleri vereceğiz sana, aç hadi. Nerede bu? Ne oldu Elif? Niye bağırıyorsun anneciğim? Ay! Ne yaptın Bonus, oraya saklandın, bizi korkuttun ya. Elif bunları verelim mi? Biz gitsin lütfen ya. Tamam şu üstteki bizim olsun. Tamam mı? Hadi çık dışarı sen. Elif al şunları, bunlar daha renkli ve çeşitli. Çubuk jelibonlar da onun olsun, tamam mı? Getir bakayım. Bir sürü çubuk jelibon. Birkaç tane alalım mı Elif? Yok vermeyeceğim. Aa, kimin şekerini kime vermiyorsun sen ya? Ver. Elif onu niye verdin? Hepsini mi alacaksın? Hah balık düştü, o senin olsun, o bir tane sana yeter. Bu benim neyime yeter, küçücük bir şey ya. Al bir tane de çubuk jelibonu al. Tamam. Yok bunlar yetmez. Yetmez Elif.
Yeter yeter.
Elif yetmez, ver Elif. Elif ver dedim Elif. Elif ver dedim sana ya, versene. Kızım ver de gitsin lütfen, gitsin. Aa Elif kendini odaya kilitledi bonus. Hadi sen de git o zaman. Ben de büyük paketleri bulurum. Eyvah büyük paketleri arıyor, koş. Elif Sinem dikkat et, düşeceksin anneciğim. Bonus dur, tamam vereceğiz. Benim başka bir fikrim var. Elif dur anneciğim, benim başka bir fikrim var. Nereye gitti bu bonus ya? Nereye gitti? Bak bak Elif arıyor, görüyor musun? Gördü galiba Elif. Eyvah bir tanesini buldu. Eyvah buldu. Elif tamam o onun olsun da gitsin ya. Çok yoruldu yazık.
Ne oluyor bu evde böyle ya? Ay bir oraya koşuyorlar. Bir buraya koşuyorlar. Ne yapıyor bunlar böyle ya? Şunlara bak. Ay koskoca bonusun derdine bakar mısın? Şekerin peşinde koşuyor. Ben bile kedi halimle mamik peşinde koşmuyorum. Ay olsun yine de hareketlilik oldu evde. Çok eğleniyorum. Bir o tarafa bir bu tarafa.
Eyvah şeker yere düştü. Ver kız şunu, ver dedim, ver dedim. Bak ellerine vurmak istemiyorum ama ver dedim. Elif Sinem vuramıyorum, kıyamıyorum sana. Elif hadi ver anneciğim, ver de gitsin ya. Bu benim oldu, hadi Bücür görüşürüz, hadi gidiyorum. Elif bırak gitsin anneciğim, gitsin. Bu ne?
Oh.
Yorulduk ya. Ay Bücür bile bize şaşırıyor.
Hayır, telefon.
Telefonunu mu aldı Elif? Eyvah, telefonu da aldı gitti ya. Bu nasıl bonus böyle?
Anne şifreliyorum.
Bücür bile bize gülüyor, bakar mısın? Elif gel anneciğim gel.
Aldım.
Aldın mı geri? Geri verdi demek ki.
Şey şifreyi bul.
Şifreyi bulamayınca geri mi verdi şaşkın? Neyse hadi gel anneciğim. Diğer jelibonları yiyelim. Sakladığımızı açıp yiyelim hadi.